Nemiye?
Annesi yok mu?
Annesi var da ekiz, bu küçük doğdu, anasına yetişemedi. Doymadın mı daha arkadaş? Kendi küçük ama yeter lan, yeter.
Şimdi Burhan mı bağlamış? Demedin mi bunu tanımıyor musun sen de?
Eve evlendim evlenesiye bu işin peşindeyim. Evet, bu işteyim. Daha başka bir şeyle uğraşmadık. Eşim onu yapıyordu. Biz de aynı destek olduk ama o bizi bıraktı. Çocuğa destek oluyor, mecbur yayıyor. Mecbur yayıyor. Çocuk bir işi çıkıyor, işe gidiyor. Bir şey oluyor. O zaman ben mecbur yapıyorum. Ne yapayım? Hiç de hayvanların yanında hiç de korku gelmiyor aklıma. Hiç korkma. Çocuk gider bir yere, evde bile tek yine yatarım. Hiç aklıma korku gelmez. Bu mallar var hana, köpekler var hana.
Evet.
Hiç korkma. Mayıs ayında gidiyor yaylaya. Orada beş ay kalıyor. Mayıs bir, kiraz iki, orak üç, Ağustos dört, ilk kuz beş. Beş ay diyende dönüyor geri.
E maşallah maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Uy uy uy.